Burası terminalimizin Nizamiye giriş kısmı. Giriş kapısı ve giriş tarafı da orada zaten çoğunluğu inşa edilmiş ediliyor. Buradan itibaren yepyeni bir Karayolları Genel Müdürlüğümüz yepyeni bir kavşak yapıyor. Tam da artık bundan sonra inşallah havalimanımıza bu yeni güzel kavşak üzerinden vatandaşlarımız girecek. Karayolları Bölge Müdürümüze de, Genel Müdürümüze de, Ulaştırma Bakanımıza da bu vesileyle bir defa daha teşekkür edeyim. Çünkü hakikaten bu kavşak düzenlemesi, ihalesi de yeni yapıldı. elli milyon liralık güzel bir kavşak olacak ki Malatya Havalimanı'nın girişine ve çıkışına gerçekten tam olarak modern bir şekilde vatandaşlarımız rahat ulaşsınlar. Şehrin ilk anından itibaren, girişinden itibaren çok güzel bir kavşakla birlikte şehre girsinler. Bu güzel havalimanıyla birlikte bu kavşak birbirini tamamlasın istedik. Bu yüzden de bu kavşak olayı da gerçekten güzel oldu. Bundan sonra işte o kavşaktan buraya doğrudan giriş, Nizamiye buradan ve havalimanımıza inşallah buradan giriş yapmış olacak vatandaşlarımız. Evet kıymetli Malatyalılar, şimdi bugün bütün Malatya açısından çok kıymetli, çok önemli ve hepimizi heyecanlandıran bir büyük yatırımın, bir büyük projenin inşaat sahasına geldik. Geçen sene iki bin yirmi üç Kasım ayında ihalesi yapılıp sözleşmesi imzalandığı andan itibaren, onun öncesinden beri takip ettiğimiz ve nihayete erene kadar da Allah'ın izniyle hep beraber olacağımız, hep birlikte takip edeceğimiz ve günün sonunda bütün Malatyalıların gerçekten çok gurur duyacağı tam bir yeni bir havalimanını, yeni bir terminal binasını ve ilave donatıları bütün detaylarıyla beraber yerinde inceledik bugün. Malatya'ya yakışır bir havalimanımız. Bundan sonra hem iç hem dış hatlarıyla birlikte olan, hem içeride yolcu kapasitemizin arttığı, uçuş kapasitemizin arttığı, Malatya'ya yakışır bu yeni büyük havalimanı projemizin tam şu an inşaat sahasındayız. Ben biraz görselleri göstereyim. Tam olarak böyle olacak. Yapısı bu. Malatya Havalimanı, yeni havalimanımız bu şekilde gerçekten Malatya'ya yakışır bir havalimanı. İç donatılara şöyle bir baktığımızda iç projelendirme bu şekilde. İçeride kafelerin olduğu, işte iç hatlar gelen, iç hatlar giden yolcuların, dış hatlar gelen, dış hatlar giden yolcuların, C I P'nin, V I P'nin, aynı zamanda kafelerin, restoranların, mescidimizin ve oturma alanlarının, dinlenme alanlarının olduğu iç donatılarında, giriş nizamiye kapısının da ve farklı alanlar, farklı açılardan çekilmiş havalimanımızın görsellerini inşallah bu şekilde tasarlamış olacağız.
Şu an yapımı devam etmekte olan Malatya Havalimanı yeni terminal binamızı ve mütemmimlerini inceliyoruz Sayın Milletvekilimizin eşliğinde. İnşallah yeni terminalimiz bittiğinde Malatya'mıza yakışır, uzun yıllar kaliteli ve konforlu hizmet sunabilecek tesis olarak hayata geçireceğiz.
Şimdi mevcut ne? Terminal binamız mevcuttaki yaklaşık sekiz bin sekiz yüz metrekarelik bir alan. Bunun bazısı da tam olarak farklı operasyonel gerekçelerle belki kullanılamıyor olabilir. Ama sekiz bin metrekarelik civarında bir yerden bahsediyoruz. Şimdi yeni yer yirmi altı bin yedi yüz metrekare. Yaklaşık toplamda bütün hacim itibariyle üç buçuk katına çıkmış. Yolcu kapasitesi senelik bir milyon iki yüz bin mevcutta maksimum olabilecek bir milyon iki yüz bin yolcudan iki milyon beş yüz bin. Burada da iki katından fazlaya çıkmış olacağız yolcu kapasitesinde. Check-in bankoları, check-in salonları, iç hatlar giden yolcu metrekareleri, dış hatlar giden yolcu salon metrekareleri, dış hatlar giden yolcu salonu, karşılayıcılar holü, pasaport bankosu, V I P, C I P, apron, uçak park alanı, otopark alanıyla birlikte yani aşağı yukarı toplamda baktığımızda yaklaşık üç buçuk kat hacim olarak, kapasite olarak üç buçuk kata çıkmış olacağız.
Silahtaroğlu Karas ortaklığında Kasım ayında sözleşmesi imzalanan havalimanı projemizi hızlı bir şekilde inşa çalışmalarımız devam etmekle beraber yedi yüz yirmi iş gününde Allah nasip ederse bu projeyi bitirerek değerli Malatya halkına hizmetine sunmuş olacağız.
Bu proje kapsamında hem terminal binası, hem ısı güç merkezi binası, R F F F hizmetleri, garaj binası, apron bariyer binası, nizamiye, arıtma, akaryakıt hizmetleri komutanlığı binası, yine uçaklar için alt geçit, battı çıktı, bağlantı servis yolları, yeni taksi yolları, apron, ilave altı uçak kapasiteli apron, toplamda yedi artı altıya yani on üç uçak kapasiteli büyük bir aprona kavuşmuş olacağız ki bu gerçekten bir şehrin büyümesi anlamına gelen, onu gösteren, onun göstergesi olan bir şey olacak. Açık otopark araç kapasitemizi de beş yüz araçlık bir büyük açık otoparka çıkarmış olacağız ve mevcut binaların da güçlendirilmesi. Yani bu toplamda, burası dikkat, Kasım iki bin yirmi üçten başlamak üzere toplamda yedi yüz günlük bir süremiz var. Fakat biz bunu hem firmamızla hem Hava Meydanları İşletme Genel Müdürümüzle ve hem de Ulaştırma Bakanımızla inşallah sürekli olarak takip ederek inşallah bu süreyi daha da kısaltacağız ve daha kısa bir zaman içerisinde inşallah burasının her donatısıyla birlikte hizmete alınmış olduğunu Malatyalılara inşallah göstermek istiyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Beyefendi, Devlet Hava Meydanları İşletmeleri Genel Müdürümüz, sevgili Malatya Havalimanı Müdürümüz Serdar Bey, yine Türk Hava Yolları Müdürümüz Hasan Bey, yine Silahtaroğlu Karas Altyapı Proje Müdürümüz Onur Bey ve bütün çalışma arkadaşlarımıza, bütün çalışanlarımıza, her birisi çok kıymetli olan emekçi arkadaşlarımıza, bütün kardeşlerimize ve abilerimize çok teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Bunun tamamlandığını da beraberce göreceğiz inşallah. Hiç şüpheniz olmasın diyelim. Allah'a emanet olun. Sağ olun.